Bu nereye gitti mermim? Arkalanıyor kanka. Ça ça ça.
Hold kæft, hvor de der to, de spiller sammen. Det skider jeg på.
Tam üstte biri.
Ya.
Hello, Thunder Lost.
Bir canım var. Bir tane vurdum.
Tamam.
Tek kaldı.
Biri en, en üst katta.
Oy.
Knocka han. Hello, Thunder Lost. De är på mig.
Oh wow.
Fan, kom härifrån. Varför flushar han?
Okej.
Alltså, jag fattar inte det där. Jag till...
Kolla så H P.
Jag vet.
O last mı?
Aynen last
Bir abi bu arada.
Lan gidelim ya.
Sen bas.
Kaskım yok.
Ya abi
Ya ikinci düştüm Berat. Sen kaçsana direkt.
Ha, sunt tocalenții.
Da, mă.
Da, da, pe asta. Da, nu voi să.
Am tras de două ori și a treia oară când să trag, am luat knock și după aia l-am văzut. Disen cu vieți, lag sau ce morți lui.
L-am băt, i-am, l-am picat și pe ăla m-a picat ultimul.
Ne yapıyorsun ya?
Sarı devam ki. Ama böyle bir takıma denk geleceğiz, bizi yok edecek gibi geliyor ama.
Aha geldi.
Bunun gibi.
Bundan bahsediyordun.
Ei vittu, mä nousin il... <laughs> Ei.
Voi vittu kun loppuko panokset.
Geliyorum hemen.
Bak flash'ın patladığı ya yerde ya da altıma girdi. Ya orada da.
Ay ay ay.
Öldü.
Sol üstünüz geliyor.
Bas gitini bas.
Que je fasse. Mec sans... Ouais, d'accord. Ah.
Görmüyorum onu.
Beni nereden görüyorlar?
Al smoke geçti.
Daha evde adam var ha.
Sol smoke'ta adam var. Smoke'ta, yolun ortasındaki smoke'ta adam var. Soldakinde.
Anlamadım ha adamı.
En soldaki ağacın dibinden sıkıyor. Susturucuyla sıkıyor yani. Şey olmadı.
والله فاست اول مرة رجعوهم. خلاص هذا الغلط يا
هذا مو طبيعي راعي الكار. عن خيره والله مو طبيعي.
Hayda.
Mutluyum ben, tutamıyorum muzu, bekle. Bizimkiler de yaklaşsın.
İçeriye aldım burayı ben.
Orada pusucu var.
Bende bomba yok.
Burada adam. Nak.
Geldim.
Geri çıktım hemen. Yılım yok.
Niye?
Bekle az dur.
Yılım yok.
Vay.
Neydi gelecek oraya? Onu bildiğimden çıktı.
Mutluyum ben.
Üst katta beyler.
Flashladım.
At her şeyini, geleceğim. Bir basayım bir tane. At bir tane kavra.
Nak bu da.
Helal.
Gel. Öbürü üstünde mi?
Evet.
iki iki üstün iki.
Nereye kanka?
Yo, birmiş.
Tek tek.
Ah, I'm lagging. Oh. So lagging. That was so stupid. Holy shit.
You see that? Oh, okay.
Nade, nade.
Okay. I got the roof.
Yeah, yeah, yeah.
One reach behind the ridge. I need it.
Let's help them. Come on, let's help them.
Nice.
Oh.
Il y a l'autre qui m'a push.
Sur toi, sur toi. Oh là là.
Je suis mort, moi.
À droite, ça te push.
Ouais, ouais, gros. Putain, mais ça me casse les couilles de mourir comme ça.
C'était que deux à avoir push.
Bir öne oynadı.
Öldü hangar.
Tamam, araba geldi biri. Bir de durdu. Öldü.
Fuck. N T N T.
Önümde lan koşuyorlar açıkta. Oğlum bu adam hile lan, bir anda dönüyor pik atıyor.
Yedi bir tane, yedi bir tane, yedi bir tane.
Hile bunlar ya.
Nakladım. Nakladım.
Duruyor, pik atıyor.
Bekle.
Çek kanka onu rahat oynuyor.
Bir tane daha var.
Hile bu adam, söyleyeyim kanka.
Aynen biliyorum, aynen.
Se varmaan aika varmasti tulee piikka. Noniin. Eikö kuole? Hitti. Ei, mikä se sinä sieltä vielä ammut? Vittu. Se on vissiin, en minä tiedä. Se on ikkunassa.
Nice. Ne yaptığını biliyordum ya.
P neunzig, Alter, das ist so eine Schrottwaffe. Oh, da kannst du gar nichts machen gegen diese Waffe.